Lazerle e, jilet falçata izleri <clears throat> öncelikle e, buradan bu problemden yakınan insanlara e, en önemli kriterini söyleyerek başlamak istiyorum. E, yüzde yüz hiç olmamış gibi e, eski yapısına e, dönme şansımız yok. Bir yüzde ile başarı yüzdemizi vererek başlayacak olursak ortalama yüzde elli ile seksen arasında başarı yakalayabiliyoruz ki bu iyi bir yüzdedir. E, ve bundan sonra yani atıyorum yüzde seksen bir başarı elde ettikten sonra bir takım kamuflaj yöntemleri var. E, bu kamuflaj yöntemleriyle de hiç olmamış gibi bir e, şekle de getirmemiz mümkün. <clears throat> Fakat vücudumuzda bir yerin anatomik yapısı bozulduğu zaman hiçbir zaman eski haline gelme şansı yok. Her estetik ameliyatta bile mutlaka bir yerde bir iz kalıyor. Örneğin e, meme ameliyatlarında memenin altında veyahut da koltuk altında, yüz germe ameliyatlarında saçın içinde izler kalıyor. Fakat bunları gözümüz görmüyor. Fakat e, jilet izleri, falçata izlerinde jilet falçata direkt e, vücudun görünen bölgelerine atıldığı için e, saklanma şansı yok. Ve bize müracaat eden hastalarımız genelde e, şu sebeplerden müracaat ediyorlar. İşte subaylık okulları, polis okullarına müracaat veyahut da işte e, genç yaşlarda işte e, bir takım e, e, şeytana uyma diyelim, hani o tarzdaki bir takım uygulamalardan sonra bu problemi yaşayanlar evlenme aşamasına geldiği zaman kız tarafı veya erkek tarafının ailesini kabul etmeyeceğinden dolayı sıklıkla başvuran hastalarımız var. E, bu e, durumlarda lazerle, e, Smart Excite adı verilen lazerle e, bu e, falçata izlerini seanslı olarak her seansında arası ortalama e, bir buçuk ay veyahut da bazı durumlarda iki ay olarak e, tedavi etmemiz mümkün. E, şimdi tabii izin yaşı da çok önemli bizim için. Diyelim ki bir sene oldu, iki sene oldu, üç sene oldu. Hepsinde farklı bir takım lazer uygulamaları gerekebiliyor. Örneğin çok yeni bir izse eğer bu, önce o bölgedeki iltihabi reaksiyonu gidermeye yönelik lazerler ve daha sonra izi gidermeye yönelik lazer uygulaması yapıyoruz. Ama genel anlamda ne kadar sürer sorusunun cevabı ortalama bir ila bir buçuk sene arası bu lazer izlerinin tedavisi sürmektedir.